Görüşmekte olduğumuz bu düzenleme hepimiz biliyoruz ki çevreyi ve doğayı korumaya yönelik bir iklim kanunu olmaktan ziyade sermaye sahiplerinin doğayı kirletmek için kendilerine aracılık eden bir düzenlemedir. Şunu bilelim ki özellikle güç sahipleri, küresel güçler isteklerini kabul ettirmek için makul gerekçeler, legal görünen tehditlerle gelecekler. Diyecekler ki ürünlerinizi almayız veya bunun yanında iktidarlarla şirketleri karşı karşıya getirecekler. Ama bilesiniz ki bugün sırf şirketlerin ürünlerini rahat satmak için ya da rahat satmalarını temin etmek için bu tavizi verirsek yarın o ürünü üretemeyecek hale geliriz ki onların da asıl hedefledikleri bu. Yaşadık ve gördük ki uluslararası çoğu sözleşmeler aslında büyük balıkların küçük balıkları yemek için kurdukları tuzaklardır. Tarih bize göstermiştir ki güç sahibi olmak için, yani kendi menfaatleri için doğayı tahrip etmekten, insanı öldürmekten, ülkeleri işgal etmek ve sömürmekten kaçınmayanlara asla ve asla güvenilmez. Mesele hava ise, su ise, çevre ise, insan ise hatırlatmak isterim ki sicili en kirli olan Batı medeniyetidir. Hepinizin malumu yaklaşık bir buçuk yıl içerisinde gözlerimizin önünde Gazze'de iki yüz elli bin insan katledildi. Çocuklar gözlerimizin İçine bakıla bakıla katledildi. Kadınlar katledildi. O çocukların ölümüne, kadınların ölümüne sessiz kalan bu küresel güçlerin iklime saygısı olduğuna nasıl inanacağız? İnsana bile hassasiyeti olmayan bir yaklaşımın havaya, suya, toprağa, iklime saygısı olduğuna inanmak herhalde safdillik olur. Bu sualin küçüğünü iktidara sormak lazım. Bir hafta önce komisyonda yirmi yedi saat çalıştırıldık. Ne adına? Zeytinleri katletme hakkı temin edebilmek için. Şimdi zeytinleri katletmek için tabiri caizse kanun çıkartanların, yani iktidarın iklime saygısı olduğuna nasıl inanacağız? Öyleyse kanun çıkartırken veya genel kurula herhangi bir düzenleme getirirken önce samimi olmak lazım ve önce iktidarımızı değil ülkemizi, insanımızı ve inancımızı öncelememiz lazım.